Arkadaşlar, ben Yücel Muşlar'la The Lab oynuyoruz arkadaşlar. Aa, doktorcuğun gözlüğü var.
Bende yok.
Bende de yok.
Videoda görüşmüş, bende de ses yok. Ah, doktorcuğun gözlüğü var.
Ne? İlk elimiz Electric Floor hiç sevmiyorum.
En sevmediğim bunda.
İkincisi Pig Racing hiç sevmiyorum. Hadi bir fight. Ya Ghost Pig ne? Ha ben biliyorum.
Çok kötü oyunlar geldi.
Sadece Pig Racing'i biliyorum. Allah rızası için bana anlatın.
Birincide kırmızılarımız
Electric Floor'da kırmızı şeylere basarsan patlıyorsun.
Woohoo!
çok şey.
Başım dönüyor lan.
Başım
Kırmızılara basmayacağım bunda.
Ha kırmızı anlamadım. Neyse.
Ben de
Bak her böyle koştuğunda renk oluyor bir. Ama kırmızı renge basarsan boom.
iki renk üst üste gelince kırmızı oluyor. Sen de o kırmızıya basarsan geberiyorsun. Ben F5'te oynuyorum.
Oh my god başladı. Ben de F5'te oynuyorum.
Ben düz oynuyorum.
Ben de söyleyeyim. Hamachi'den mesaj atıyorlar.
Amaç ile.
Aynen Hamachi'den mesaj atılıyor. Oo kırmızılar görüyorum.
Aynen. Aa, geliyorum, basacağım basacağım basacağım, basmadım, bastım mı bas.
Kırmızı bir kırmızı gördüm sanki.
Bir kedi gördüm sanki.
Aa, kırmızıya kırmızı demiş ki onlar zaten. Her neyse.
Mora basabiliyoruz beyler.
Aynen.
Mora basabiliyor musunuz? Hiç oynamama rağmen şu anlık bence iyi gidiyorum.
Oh!
Ne oluyor lan?
Düz şeye geçtim.
Ben F5'teyim çok bu. Hadi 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 ölmeyeceğim.
Abi ya öldüm ya.
Samet geberdi. Gözümün aa, ben de geberdim.
Hadi be.
Ha ha ha. Ha ha ha. Ya ben gidiyordum, önüme 3 tane kırmızı çıktı böyle.
Ben de böyle tam köşesine bastım.
Skype'ye giriyorum.
E şimdi ne oluyor?
Ulan ilk üçe bile girememişim.
Ben kaç? Oo, ben üçüncüyüm.
Beşinciyim lan, beşinciyim. Oha beşinci. Beşinci ne lan, beşinci ne?
Büyücüyüm.
O abi.
Ya yine mi bu? Hiç sevmem.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Hiç sevmem.
Benim en sevdiğim fight'la şu üçüncü oyun.
Aynen.
Gelecekler Fight Pig Racing, bir de şu üçüncü var ya. Adını bilmediğim.
Ah, ah, elmaya bastım yanlışlıkla. Allah'ım.
Mal.
Sun sen. Uy. Laf soktum.
Hı hı. Çok güzel soktum.
Lan benim pigim çok yavaş gidiyor. Benim
Acaba
Senin var.
pigim reset olmasaydı şu anda birinci olabilirdim.
Tabi.
Tabi. Resetledim ben yanlışlıkla.
Senin kafan işte. Biz ne? Biz ne abi?
he.
Fişne fişne suyu.
Sen malsan ben ne yapayım?
O senin malın.
Tamam, kapışmayalım. Dün var ya İsmet RG benden imza istedi.
Hı hı.
Anlıyorum.
<laughs> Tamam, ortamı açtık.
Aa, kaçıncı?
Ya.
Kim?
İkinci GG.
Abi ben hiç reset bile yapmadım. Hızlı hızlı tıkladım, şuna bak ya. Altıncıyım lan.
Üçüncü.
Oo, elim gitti.
Altıncı nedir lan? Altıncı ne? Altıncı, altıncı.
Ben reset çakmasaydım birinciydim. Bunda da
Oo.
Abi ne?
bombalar patlıyor.
Yok, bunu sevmiyorum ben ya. Benim sevdiğim toprak kasma filan.
Ben seviyorum.
İkinci ya da üçüncü olurum eminim.
Boyuna kaçacak mıyız? Ne yapacağız?
Allah bilmiyorum ki, ben ortada dolaşıyorum. F5 yapıyorum.
Ha, ben de F5'teyim.
Ben pelerinimi gösteriyorum.
Tabii.
Anam.
Ama envanteri açtım.
Şimşek çarpmış Creeper arkamda. Şimşek çarpmış Creeper arkamda.
Aa, lan benim de arkamda.
Şimşek çarpmış. Lan gözlük var onlarda oğlum.
Lan.
Creeper'larda, doktorcukta hepsinde gözlük var.
Yo yok.
Yo, yo. Abi arkamda hayvan gibi şey var.
Lan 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 lan.
Creeper var.
Üçüncüyüm şu anda.
Amacımız ne bunda?
Açacağız böyle hayvan gibi.
Aa,
Abi ben TNT'lerin arasında öldüm öldüm. Patlaya patlaya hal oldum.
At gibi kaçıyorum amına koyayım.
Abi gül.
O arada kaldım.
Anam!
Ya birinciyken üçüncüye düştüm. Lan şimdi hiç sıralamada bile yokum. Lan 112 falanım ya.
ben 190.
Oha! Lan iki tane mutant creeper bastı.
205. 227. Samet kaç puan?
Ben 163.
Nereden bakılıyor onu bile bilmiyorum.
XP yerinde yazıyor.
<laughs> Ha, 257.
O 200.
Ben 164.
Hop patla patla. Oh! Puanım biraz daha artsın ha.
Lan TNT'lere patlayınca oluyor.
Hop pat.
En düşük alan
Biliyor.
165.
kazanıyor.
İşte biliyorum, ben bilerek aralarında patlıyorum şu an.
186.
O kadar berbatım ki şu an. 472.
Oo, üçüncüyüm.
O ilk üçüncüyüm ya.
İyi.
Üçüncüyüm.
Altıncıyım yine. <laughs>
Üçüncü benim lan.
Üçüncü benim. Ya yine. Yine üçüncüyüm.
Hı. Ben üçüncü gözüküyor. O nasıl lan?
Sen de bak sen de.
Burada görürsünüz.
Ya.
Birinci Doktor Yaman CZ, ikinci Ör 72, üçüncü ben, dördüncü sensin.
Aynen. Aynen.
Beni oraya koymalıydı lan.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Evet Samet, sen kapanışı yap.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.